Herkese merhaba. Bugün sizlerle veri biliminin köklerine, belki de pek çoğunuzun tahmin etmediği bir alana, yani ekonometriye bir göz atacağız. Neden mi? Çünkü bu alan aslında ilk veri bilimi olarak kabul edilebilir. Bu sözler bir ekonometriste ait ve eminim birçok veri bilimciye de tanıdık geliyordur. Hiç makine öğrenmesi dünyasına daldığınızda, "Yahu ben bu kavramları bir yerden hatırlıyorum sanki" dediğiniz oldu mu? İşte bu hissin çok geçerli bir sebebi var. Peki, bu iki alan birbirine gerçekten ne kadar benziyor? Gelin şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım ve bu iki dünyanın şaşırtıcı ortak noktalarını beraber keşfedelim. İşin en temeline indiğimizde, ister veri bilimi kampına katılın, ister ekonometri dersi alın, yolculuğunuz muhtemelen aynı yerde başlayacak. Doğrusal regresyon. Bu her iki disiplinin de adeta alfabesi gibi. Yani aralarındaki bağ aslında sandığımızdan çok daha derin. Tabii ki ufak tefek yöntem farklılıkları var. Mesela ekonometri daha çok küçük ve temiz veri setleriyle çalıştığı için analitik çözümler sunan normal denklemi öğretir. Veri bilimi ise devasa veri setleriyle boğuştuğu için daha verimli olan gradyan inişi gibi yöntemlere odaklanır. Bu tamamen tarihsel gelişimlerinin bir sonucu aslında. İşte bu ortak başlangıçtan sonra yavaş yavaş yollar ayrılıyor. Veri bilimi öğrencileri derin öğrenme ve sinir ağlarına doğru yelken açarken, ekonometristler bambaşka bir okyanusa dalıyorlar. İşte bu ayrım iki disiplin arasındaki asıl felsefe farkını gözler önüne seriyor. Şimdi bu iki alan arasındaki en temel gerilime, yani hedeflerindeki o büyük farka odaklanacağız. Mesele tahmin etmek mi yoksa anlamak mı? Farkı anlamak için şu temel soruya bakmak yeterli. Veri bilimi genellikle ne olacak sorusuna en doğru cevabı bulmaya çalışır. Odak noktası doğruluktur. Ekonometri ise peki ama bu neden oluyor diye sorar ve altta yatan mekanizmayı çözmeye odaklanır. Yani biri nenin, diğeri nedenin peşindedir. Bu gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir cümle. Bazen bir modelin neden o sonucu ürettiğini anlamak sırf tahmin doğruluğundan çok daha kıymetlidir. İşte ekonometri bu değiş tokuşu bilerek ve isteyerek yapıyor. Yani kritik nokta şu, veri bilimi genellikle bir kaşif gibidir. Verinin içine dalar ve orada gizlenen ilginç ilişkileri, desenleri bulmaya çalışır. Ekonometri ise daha çok bir dedektif gibidir. Elinde bir teoriyle yola çıkar ve o teoriyi kanıtlamak ya da çürütmek için veriyi kullanır. Ve şimdi ekonometrinin asıl süper gücüne geliyoruz. Neden sonuç ilişkilerini, yani nedenselliği titizlikle arama sürecine derinlemesine bir dalış yapalım.
Önce şu nedensellik kelimesini bir netleştirelim. Nedensellik dediğimiz şey, en basit haliyle bir şeyin bir başka şeyin olmasına sebep olmasıdır. Bu kadar basit. İşte bu, veriyle uğraşan herkesin duvarına asması gereken bir kural. İki şeyin aynı anda artıp azalması, birinin diğerine sebep olduğu anlamına gelmez. Gelin bunu akılda kalıcı bir örnekle görelim. İnanması gerçekten güç ama bu veriler gerçek. Yıllara göre Nicolas Cage'in rol aldığı film sayısıyla havuza düşerek boğulan insan sayısı arasında inanılmaz bir paralellik var. E tabii ki Nicolas Cage'in filmleri insanları boğmuyor. Bu, korelasyonun neden tek başına hiçbir şey ifade etmediğini gösteren mükemmel, absürt bir örnek. Ama asıl tehlike bu kadar bariz olmayan, araya sızan gizli değişkenlerde yatıyor. Mesela, egzersiz yapan insanlarda cilt kanserinin daha fazla görülmesi gibi bir korelasyon bulabilirsiniz. Ama bu, egzersizin kansere yol açtığı anlamına gelmez. Asıl gizli neden, egzersiz yapan insanların güneşte, yani dışarıda daha fazla vakit geçirmesidir. Peki bu gizli değişkenlerden nasıl kurtuluruz? İşte burada ekonometrinin çok zekice bir aracı devreye giriyor. Araç değişkenler. Diyelim ki yeni bir tansiyon ilacının etkisini ölçmek istiyoruz. Ama sonucu etkileyen diyet, spor gibi bir sürü faktör var. O zaman öyle bir şey bulmalıyız ki sadece ilacın alınıp alınmamasını etkilesin ama tansiyonu doğrudan etkilemesin. Mesela eczaneye yakınlık. Eczaneye yakın oturmak ilacı almanızı kolaylaştırır ama tansiyonunuzu doğrudan etkilemez. İşte bu araç sayesinde aradaki gürültüyü temizleyip ilacın saf gerçek etkisini görebiliriz. Peki tamam, bütün bu teorik muhabbet güzel de bunun bizim için, yani gerçek dünya için, iş hayatı için ne önemi var? Gelin şimdi ona bakalım. Bakın Nobel ödüllü ekonomist Joshua Angrist ne diyor? Şirketlerin sorduğu en kritik sorular aslında nedensel sorulardır. Fiyatlarımızı yüzde on arttırırsak satışlarımız ne kadar düşer gibi bir soru, basit bir tahminin çok ötesinde bir neden-sonuç ilişkisini anlamayı gerektirir. İşte tam da bu yüzden eğer bir veri bilimci olarak sadece ne olacağını tahmin etmekle kalmayıp neden olacağını da açıklayabiliyorsanız bu sizi iş piyasasında bir adım değil on adım öne taşır. Bu, stratejik kararlar alabilmek için adeta bir süper güçtür. Ama bu hikaye tek taraflı bir ders değil. Yani olay ekonometri veri biliminden üstündür demekten çok uzak. Aslında bu, her iki dünyanın da birbirinden öğrenebileceği ve öğrenmesi gereken şeylerin olduğu bir işbirliği hikayesi. Ekonometrinin de veri biliminden kapacağı çok şey var. Mesela daha model kurmaya başlamadan önce veriyi uzun uzun keşfetmek, görselleştirmek veya istatistiksel P değerlerine körü körüne bağlı kalmak yerine modelin genel performansına, yani doğruluğuna daha fazla odaklanmak gibi.
Bu da bizi istatistik dünyasının o meşhur ve bilge sözüne getiriyor. Bütün modeller yanlıştır ama bazıları kullanışlıdır. Unutmamamız gereken asıl hedef bu. Mükemmeli değil, kullanışlı olanı aramak. Çünkü unutmayın, doğruluğu bir tık daha düşük ama içine, mantığını anladığınız bir model, doğruluğu çok yüksek ama içi tamamen kapalı bir kara kutudan çoğu zaman çok daha değerlidir. O yüzden bir sonraki veri projenize başlarken lütfen kendinize bu soruyu sorun. Amacınız sadece haklı çıkmak mı yoksa birilerine gerçekten faydalı olmak mı? Bu sorunun cevabı bütün yaklaşımınızı değiştirebilir.